Merhaba sevgili oğlaklar. Yeni bir haftaya giriş yapıyoruz. Bu hafta sonunda Koç burcunda ay tutulması yaşayacağız. Sizin için de önemli bir ay tutulması olabilir. E, tutulma öncesinde haftanın genel seyrine e, bir bakalım. Hafta başında Pazar günü, pazartesi günü Ay Kova burcunda ilerleyecek. E, bu da özellikle maddi konulara e, biraz dikkat çekiyor. E, maddi konular, alacak, verecek, borç, fatura ödemesi gibi konular e, biraz gündemde olabilir. E, çalıştığınız işten alacağınız gelirlerle, alacaklarla veya e, maaş, prim ödemeleriyle de ilgili mevzular sizi meşgul edebilir. Genel olarak e, olumlu etkiler içerisindesiniz. Özellikle pazartesi günü e, Ay ve Güneş arasındaki üçgen açı e, enerjilerin çok daha e, olumlu bir şekilde, verimli bir şekilde akmasına neden olacak. Özellikle işiniz, kariyeriniz ve e, gelirlerinizle ilgili güzel haberler, beklediğiniz olumlu gelişmeler olabilir. E, zihinsel olarak da daha yaratıcı ve aktif bir gün olacaktır. E, pazartesi gününü verimli olarak kullanabilirsiniz. Salı günü Ay Kova burcundan ayrılarak Balık burcuna geçecek sevgili oğlaklar. Sizin için de artık iletişimin biraz arttığını görüyoruz. Çok daha fazla telefon görüşmesi yapabilir, yakınlarınızla irtibatta olabilir, seyahatlere çıkabilirsiniz. Bir tatil programı varsa bunu uygulamaya koyabilirsiniz. Kısa veya uzun seyahatler hafta ortasında sizin için etkili olacak. İlişkilerde olumlu gelişmeler olacaktır sevgili oğlaklar. Özellikle bayanlarla olan ilişkilere dikkat etmek gerekiyor. Bu hafta Salı günü on beş Ekim'de Mars Başak Burcu'na geçecek, Aslan Burcu'ndan ayrılarak. Mars'ın Başak Burcu'na geçmesi sizin için olumlu olacak. Özellikle toprak grubu olduğunuz için enerjinizi yükseltecek bir durum. sekiz Aralık'a kadar Başak Burcu'nda olacak Mars. Bu da iş ve özel ilişkilerinize artık daha rahat bir şekilde enerjinizi yansıtabileceğinizi gösteriyor. Özellikle daha fazla seyahat yapabilirsiniz. İş ve özel ilişkilerinizle ilgili seyahatler yoğunlaşabilir. Yurt dışı ile ilgili çalışmalar, medya, yayıncılıkla ilgili faaliyetleriniz artabilir bu süreç içerisinde sevgili Başaklar. E, yurt dışından gelecek misafirler olabilir veya uzun süredir görmediğiniz bazı akrabalarınızla da e, iletişim artabilir. Bunun yanı sıra ilişkilerde e, bazen e, dikkatli olmanız gerekiyor. Mars Başak, e, Mars e, özellikle Başak Burcu'ndayken zaman zaman iletişim hayatında, seyahatlerde Aksamalara neden olabileceği gibi bazı tersliklere ve sıkıntılara da neden olabilir. Bunları da günlük yorumlarda daha detaylı bir şekilde takip edebilirsiniz. Çarşamba günü de Ay Balık burcunda ilerleyecek. Jüpiter'de üçgen açısı keyifli enerjiler veriyor. Sizin için de özellikle eşinizle, birlikte olduğunuz kişiyle birlikte güzel programlar yapabileceğinizi, seyahatler yapabileceğinizi, organizasyonlara katılabileceğinizi gösteriyor. Manevi olarak da kendinizi daha güçlü hissedeceğiniz bir gün olabilir. Perşembe gününden itibaren Ay Koç burcunda ilerlemeye başlayacak. Artık dolunay fazına doğru ilerliyor. Enerjisi ve e, büyüyecek, ışığı büyüyecek. E, bu da sizi duygusal olarak biraz etkileyebilir. Çünkü dördüncü evinizde olacak bu ay tutulması. E, ayın Koç burcundaki seyri biraz daha hassas ve kırılgan olmanıza neden olabilir. Aile içi ilişkilere de e, dikkat etmek gerekiyor. E, Cuma günü de Ay Koç burcunda olacak ve artık e, Cuma gününü Cumartesi gününe bağlayan gece sıfır iki otuz dokuzda yirmi beş derece Koç burcunda ay tutulması yaşayacağız. Bu ay tutulması özellikle e, yaşadığınız yer, mekan, ev, ofis ile ilgili bir değişim e, gündeme getirebilir. E, bir süredir e, uğraştığınız e, bir iş varsa emlak alımı, satımı, kiralama e, gibi konularda hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu kavramları sonuçlandırabilirsiniz en azından. E, bunun yanı sıra aileyle ilgili bazı konular gündeme gelebilir. Aile büyükleriyle, anne, babayla veya daha yaşlı kimselerle ilgilenmeniz gerekebilir e, bu süreç içerisinde. Bir şekilde manevi olarak, duygusal olarak zaman zaman zorlansanız da genel etkileri olumlu bir tutulma olduğunu gösteriyor. Muhtemelen yaşadığınız yerde, yaşadığınız ortamlarda, günlük hayatınızda bazı değişimler, dönüşümler içerisinde olabilirsiniz. Bu kariyerinizi ve toplumsal imajınızı, kimliğinizi de biraz etkileyebilir. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.